Merhaba arkadaşlar, hepiniz yeni bir sorun çözümü videosuna hoş geldiniz. Bugün yine P U B G Mobile'ın bir sorununu çözmek için karşınızdayım. Bildiğiniz üzere P U B G Mobile'a yeni bir güncelleme geldi. Tabii ne oluyor? Her güncellemeden sonra P U B G Mobile'da bir arıza, bir hata, bir bug çıkıyor yani maalesef. Biz de bunun sıkıntısını çekiyoruz, sorununu yaşıyoruz. Şu anki mesela en önemli sorunumuz ne? F tuşunun çalışmaması. Arabaya binemiyoruz, arabadan inemiyoruz. Arkadaşımız bayılıyor, kaldıramıyoruz. Yerden loot alamıyoruz. Öldürdüğümüz adamın lootuna bakamıyoruz. Bunlar başlı başına bir sorun. Zaten hatırlarsınız bir önceki güncellemede de aynı hatayı aldık. F tuşuyla bir türlü işlem göremiyorduk. Şu an ben size bunun çözümünü söyleyeceğim. F tuşuyla yaşanan sıkıntıları nasıl giderileceğini anlatacağım ben size. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Bakın çok basit aslında. Zor bir durumu yok. Ayarlara giriyorsunuz. Bir dakika. Bot geldi sanırım. Aynen bot. Şu botu yumurtlayayım bir saniye. Öyle yok, gel buraya. Kaçma benden, gel buraya. Neyse orada dursun ya. Onu sonra vururuz. Ben şu videoyu anlatmaya devam edeyim. Sen sık kardeşim onu sık. Geliyorum birazdan ben sana, dur. Hala geliyor peşinden ya. Oğlum psikopat mısın ya? Psikopat mı görmek istiyorsun ya? Allah, silahla vurmak istemiyorum diyorum. İlla geliyorsun ya. Hayret edersin ya. Neyse arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edelim şimdi. E S C'ye basıyorsunuz, tamam mı? Araça tıklıyorsunuz. Özelleştir diyorsunuz. Birinci butona tıklıyorsunuz. iki, üç değil, bir. Özelleştir diyorsunuz. Sonrasında F on bire basıyorsunuz. F on birden klavye tuşuna basıyorsunuz. Bu kısma gelince sıfırla diyorsunuz. Sıfırlıyorsunuz. Daha sonra sıfırladıktan sonra kaydete basıyorsunuz. Kaydet diyorsunuz. Geri F on bir yapıyorsunuz. Buraya geliyorsunuz. Sıfırla kaydet diyorsunuz. Çık diyorsunuz. Çıkıyorsunuz. Çıktıktan sonra geliyorsunuz. F tuşuna basıyorsunuz. Loot alıyorsunuz. Daha sonrasında düşen bir arkadaşınız varsa baygın, gidiyorsunuz F tuşuna basıp kaldırıyorsunuz. Geliyorsunuz ve F tuşuna basarak arabaya biniyorsunuz. Bu kadar basit yani çözümü. Yani öyle uzun uzadıya anlatmaya gerek yok. Dediğim gibi çözüm bu. Ayarlardan araca giriyorsunuz. Kontrollerden F on bir yapıp klavyeyi sıfırlıyorsunuz. Sonra e, araç içinden özelleştirmeden sıfırlama yapıyorsunuz. Kaydediyorsunuz ve çıkıyorsunuz. Sonrasında sorununuz düzelmiş oluyor. Ee, bir sorun çözümü videosunun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Sağ olun, var olun. Bu video işine yaradıysa videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutma. Umarım bir sonraki videoda görüşürüz inşallah. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal. Allah'a emanet ol. Görüşürüz.